Beni öldürüyor.
Burada hava çok boğucu.
Sıradan su mu? Bu çok sıkıcı hem de soğuk değil. Ah, öte yandan Fanta. Oo, bu çok daha ferahlatıcı olacak. Hadi bu kutuları açalım.
Hmm, nefis.
Harika.
Vay, gömleklerimizin hepsi renk değiştiriyor.
Bir meydan okumanın başlangıcına benziyor.
Hadi.
İğrenç, berbat.
Limon istemiyorum.
Ve brokoliden nefret ediyorum. Of.
Çilekler mi? Yaşasın. Şanslı tek kişi olduğumu görüyorum. O yüzden önce ben başlayacağım.
İğrenç.
Bekle, sanırım burada bir şey eksik. Doğru, krem şantiye ihtiyacım var.
Oh, bu harika görünüyor.
Bunu yapamazsın Chelsea. Sadece kırmızı yiyecekler yiyebilirsin. Ah, merak etme. Sana bununla yardım edeceğim.
İşte böyle. Şimdi çilekleriniz tekrar temiz.
İğrenç. Hepsini yaladın.
Brokolini nasıl halledeceğini görelim. Hadi.
Adamım, hadi ama. Bizi zamanlayacak. Hızlanmam gerekecek, çok iğrenç. Daha önce hiç bu kadar çok brokoli yemek zorunda kalmamıştım.
En azından bu limonum gibi aşırı ekşi değil.
Merhaba.
Hey. Hala tatlı bir şeyler yemek istiyorum. Sanırım bunu beğenmedi. Lezzetli. Ben tamamen bitirdim. Arkadaşlar acele edin. Zaman gerçekten hızla tükeniyor. Ne?
Neye gülüyorsun?
Ah hayır, kulaklarım. Vay, seninkiler de renk değiştirdi. O haklı ve bundan hoşlandığımdan emin değilim.
Hayır.
Ah, bana bir armut verildi. Fena değil.
Eh, kesinlikle soğandan daha iyi.
Ya da dolmalık biber.
Hayır. İyi. Şikayet edecek bir şeyin yok. Ye.
Evet, tamam.
Hmm, bunlar düşündüğümden daha tatlı.
Gerçekten onları beğendi mi? İnanamıyorum.
Gerçekten lezzetliler. Hmm.
Dönüşüm devam ediyor. Aynı şeyin bana da olup olmayacağını merak ediyorum. Öğrenmekte fayda var. Bu armut harika görünüyor.
Ve birisi zaman ayırıp bunu dilimlediği için ben de bir dilim bir dilim yiyeceğim.
Bunu soğan yerine yemeye hayır demezdim. Bunu bir an önce bitirip hepsini bir kere de yiyebilirim.
Ah hayır Jessica, yardım et. Boğuluyorum.
Arkandayım.
Of, teşekkürler, beni kurtardın.
Görüyorum ki ikiniz de bitirdiniz ama benim hala birkaç dilimim kaldı ve harikalar.
Aman bu bir acı biberdi. Yardım et.
Of, suya ihtiyacım var.
Ah, oh, beni kurtardın. Teşekkürler.
Tatlı ve sulu kavun. Harika.
Kişisel olarak karpuzu tercih ederim. Bu yüzden bu iyi oldu. Şanssızlık John.
Anlamıyorum. Neden tabağım boş?
Yiyecek bir şey bulamadığın için ben gideceğim.
Bu harika.
Ama çok fazla çekirdek var. Şimdi sıra bende. Bu parça adeta meyve suyu damlatıyor.
Ama ben de birçok çekirdeğe rastladım. Ha, belki bana denemem için biraz verirsin. Şey, aslında kabuğu kastetmemiştim. İyi kısmını istemiştim. Ama sanırım bu yeşil.
Kollarım hepsi sarı. Garip görünüyorlar.
Chelsea, seninkine bak. Ah, bunda komik bir şey göremiyorum aslında. Geri alıyorum, kolların çok komik. Ah, hadi ama. Hayır, hayır.
Alış buna beyefendi.
Çiğ yumurta sarısı mı? Hiç umduğum gibi değil. Ah, senin için üzülüyorum ama aa, bir avokadoya baktığım için mutluyum. Kırmızı havyar, inanamıyorum.
Jessica, bu senin tur değil. Bu tamamen kaygan ve iğrenç.
Hmm. Yemeğini yemeye pek hevesli olmadığını söyleyebilirim ama ben öyleyim. Havyar kesinlikle güzel ve inanılmaz lezzetli. Bunu saniyeler içinde yutmaya hazırım.
Hmm. Şimdi sen mi? Hazırım ve bu avokadoyu nasıl keyifle yiyeceğimi biliyorum. Neden bir smoothie yapıp bunu blender'a atmıyoruz? Bu çok güç gerektirecek. Şimdi nasıl olduğunu öğrenelim.
Hmm, kremalı ve doyurucu. Hmm, benim de bir planım var. Bu şeyi kızartacağım.
Çalışıyor.
Vay, sen tam bir şefsin. Bingo, mükemmel.
Dudaklarınıza ne oldu siz ikiniz? Hepsi rengarenk olmuş. Ah, ah, hayır. Ve sadece sizinkiler değil.
Bu olmuyor. Ah, bunu önceden görmeliydim.
Oh vay, ne kadar lezzetli yiyecekler. Bir kase dolusu jelibon, yaşasın. Olgun üzümler mi? Yeşil olanlar en iyisi. Hmm-hmm. Sonunda herkesin mutlu olduğu bir tur.
Harika. Çak bir beşlik. İlk ben gidebilir miyim?
Bekle. Aa, başlamak isteyen ben olmak istiyorum. Hmm, bu renk yanlış. Hey, o anladım. Takas yapmamız gerekiyor. John, sakın düşünme bile. Hmm, lezzetli. Jelibonları seviyorum.
Umarım bu cupcake de aynı derecede lezzetlidir. Oh, kreması harika.
Beni çok acıktırıyorsunuz. Ne bekliyorum ki? Yiho. Bu üzümler harika. Hmm, hmm. Yavaş yavaş yiyemem.
Hepsini şimdi yiyorum. Eh harikaydı. Muhteşem. Gerçekten mi? Chelsea, her yerin kırmızı.
Ah, hayır.
Bu çok komik görünüyor. Ben de gerçekten tamamen sarıya mı döndüm? Üzerine boya kutuları dökülmüş gibi görünüyor. Kendine bir bak. Ne kabus ama. Bir şeyler yapmalıyız. Bekle, biz de geliyoruz. Düz suyun her şeyi normale döndüreceğini düşünüyorum.
İşe yaradı, haklıydık. Yahu, bittiğine çok sevindim. Tamam, işte başlıyoruz.
Videodasınız. Bir yemek yarışması. Küçük Emily'miz ne istiyor görelim. Vay, bunlar çörek. Harika. Hemen onları sevgili Emily'miz için yapalım. Zaten neye ihtiyacım olduğunu biliyorum. İmza donut hamurum ve bir pişirme makinesi.
Evet,
Şimdi bekliyoruz.
Çünkü sen
Ve elimde o kadar çok renkli hamur var ki Emily için renkli donutlar yapacağım. Kesinlikle beğenecektir. Her kalıbı makinede dolduruyoruz ve bekliyoruz.
Makaralarım hazır. Siyah çıkmadılar çünkü. Çünkü onlar yanmıştı. Bu tam benim tarzım. Artık dekorasyon kısmına geçebilirsin. Biraz düşmanımın kanı veya çilek şurubu ekleyelim. Şimdi her şeyi süslüyoruz.
Üzerinde beyaz krema olan her şey.
Bizden daha iyi beyinlere sahipler. Bu inanılmaz derecede harika. Şey, yardıma ihtiyacım var. O taraftaki kaseyi bana getir. Evet, harika. İçine çilek şurubu dökmem gerekiyor. Şimdi bir çift enjektör dolusu şurup alalım. Yukarı çıktım.
Ne harika bir şaka fikri.
Hey, sırrımı görmek ister misin?
Bu zaten fazla olan düşmanlarımın kanı.
Ah çarşamba. Büyükanne saçının beyazlamasını engelleyebildin. Ne?
Ama hadi sadece çilek şurubu. Şakaları anlamıyor musun? Hadi çöreklere dönelim. Geriye sadece çilekleri dökmek kalıyor.
Donutun üzerine şurup dökülmesi çok iştah açıcı ve şuruplu olabilir.
Bölge beta. Korkunç derecede güzel.
Şuruplu ve donutlu bir iki şırınga koyalım.
Vay canına. Donutlarınız çok havalı görünüyor. Orada havalı olan nedir bilmiyorum. Donutlarım gerçekten lezzetli görünüyor. Lezzet için hiçbir şuruba ihtiyacım yok. Sadece üzerlerine pudra şekeri serpin. İşte bu kadar. En lezzetli donut olmak için yeterli. Voila! Yaşasın. Ah ben de istiyorum. Renkli donutlarım hazır. Emily'nin kesinlikle beğenmesi için güzelce süslemeliyim. Ben zaten hallettim.
Harika kaset.
Bir fikrim var. Hadi donutları bir gülümseme şekline koyalım ve şimdi renkli serpintilere ihtiyacım var. Ah, açılmıyorlar. Ah, e, gördün mü?
Ups. Neyse boş ver.
Şimdi her şeyi bozacak ve mükemmel olacak.
Donutlar tamamen renkli serpmelerle kaplı.
Emily'ye gönderebilirsin. Emily, dene. Vay, tüm donutlar harika görünüyor, bunlar hariç. Çok çirkinler. Yine de denemeliyim ama belki lezzetlidir. Hmm, bu harika. O bir şırınga mı? Vay! Ama neyle? Hmm, çilek şurubu. Harika. Peki ya sonra? Hmm. Bu donutlar büyük anneler gibi görünüyor. Tamam. Eh, işimi görür. Daha iyi olabilirdi. Burada ne var? Aman tanrım, bu donutlar çok parlak ve renkli. Acilen denemem gerek. Seni seçiyorum. Oh, bu çok lezzetli. Lezzetli. Kesinlikle kazanıyorlar. Kazandım mı? Gerçekten mi? Ne kadar havalı. Çarşamba, büyük annemi ve Enid'i korkutmaktan vazgeç. Bakalım Emily bu sefer ne istiyor? <laughs> O bir smoothie istiyor. Ne kadar havalı.
Tamam, evet.
Yakında pişirip bebeğim Emily'yi besleyelim. Zaten ne yapacağımı, neye ihtiyacım olduğunu biliyorum. Doğru, kalıbı. Yenilebilir gözlük yapmak için kullanacağım. Sadece birkaç ekşi şeker ekleyip her şeyi fırına koyup erimesini beklemem yeterli. Şimdi yeterince zaman geçti ve onu çıkarmanın zamanı geldi. Vay, gerçekten tatlı gözlüklerim var. Onlardan içebilir ve yiyebilirsin de. Şimdi Skittles'ları renklere göre düzenlemen gerekiyor. Sonra onları bardağa renklerine göre dökün.
Mükemmel.
Kırmızı şekerlemeleri alıp bir bardağa koyuyoruz. Sonra diğerleriyle de aynısını yapıyoruz. Harika. Şimdi tüm şekerleri az bir miktar Sprite ile dolduralım. Ah, hadi ama açıl. Oo, kavanozlarla sorun yaşıyorum. Ah, asla açamıyorum. Ama başka bir şeyle açmam gerekiyor. Ah, neredeyse bitti. Ah, bütün bu ekmeği üzerime döktüm. Ah, korkunç. Umarım bardaklar için yeterlidir. Ah, harika. Yeterli oldu. Şimdi üstüne krem şanti. Ve biraz marmelat. Ve daha fazla şeker. Ben bittim. Ah, sen ne iyi bir kızsın Enid. Torunum için de smoothie yapacağım. Ama tatlısız ve şekersiz olacak. Taze sebzelerden yapacağım. Emily kesinlikle beğenecektir. Domates, salatalık, biraz havuç yap, sarımsak da olabilir. Bahçede ne varsa hepsini alırım. Hadi karıştıralım. Blender biraz küçük, hiçbir şey sığmıyor. Tamam, Emily kesinlikle beğenir, sebze smoothie'lerimi sever.
Bunu domuzlara bile vermem. Şimdi size gerçekten lezzetli smoothie'ler yapmayı göstereceğim. Bir bardağı ahududu şurubuyla süslemem gerekiyor. Şimdi her şeyi yeşile dönüştürmek için çilekle dolduralım öksürük şurubu ile. Mükemmel bir iğrenç renk. Bang, yardımına ihtiyacım var. İçeriden biraz krem şanti almanı istiyorum.
Merhaba, ben Kaşif Dora. Bugün size nasıl bir
Merhaba Think. Bu hafta sonu manikür için benim yanıma gel. Ah büyük anne, neredeyse ona çarpıyordun. Hey Think, bu benim krem şantim. İzin isteyemez miydin? Her şeyi çarşamba anneye anlat ve cezalandırılacaksın.
Evet mi? Teşekkürler Sting. Yardım ediyorsun. Smoothie'me biraz krema eklemem gerekiyor. Çok havalı oluyor. Üstünde marmelat var. Bir de bayrak. Her şey hazır.
Oh harika. En sevdiğim tatlılar. Vay, lezzetli bir şey için çok bekledim. Bu ne? Garip ama deneyeceğim. Hmm. Aslında fena değil.
Merhaba ama.
Çok lezzetli. Bu smoothie'yi deneyelim. İyi, büyük annemin bahçesi gibi kokuyor.
Çimen ve gibi tadı var.
Sebzeler iğrenç.
Peki Enid ne hazırladı? Vay, her şey çok parlak ve leziz görünüyor. Denemem lazım.
Şekerler. Enid kazandı. Yine hepinizin yaşasın. Dünyanın en lezzetli yemeklerini pişirmeye hazır mısınız? Haydi bebek Emily için elimizden gelenin en iyisini yapalım. Ah, o zaten ne istediğini gösterdi, makarna. Kimi için çocuk oyuncağı ama kimileri için zorluk. Hadi başlayalım. Uyuyakalmışım değil mi? Affedersiniz. Orada ne pişirmeliyim? Makarna. Oh, bu kolay. Önce spagetti pişirmem gerekiyor. Onları tencereye koyun ve kaynamış suda bekleyin.
Tüm için teşekkürler.
Her an sizin...
Kontrol et. Kaynıyor mu? Kaynarken bile sen spagetti atabilirsin.
Düz müzik.
Beni kaybetme. Bak.
Başka nasıl anlarım su olup olmadığını? Bu spagetti çok garip görünüyor. Daha önce bunları hiç pişirmedim.
Ee, tamam.
Ama bebek Emily için kendim yapacağım. Una ihtiyacım var. Ah, burnuma kaçtı. Üzgünüm, biraz hapşırdım ve her şey dağıldı. Üzgünüm. Kendi makarnamı yapmak istiyorum. Renkli olacak. Makarna hamuru yapabilirim. Sadece una ve bir yumurtaya ihtiyacınız var. Her şeyi karıştır. Uh oh ah. Hayır. Neredeyse ezdim. İşte böyle. Her şeyi karıştır. Mükemmel. Ve şimdi hamuru büyük parçalara bölmem gerekiyor ve her parçayı güzel renklerime boyayacağım. Oh, ne güzel bir hamur oldu. Şimdi açalım. Vay, şuna bak. Çok güzel görünüyorlar. Bu makarnayı da gerçekten denemek isterdim. Emily çok sevinecek. Ah, spagettiyim hazır. Her şeyi bir tabakta topladık. Ah, buhar yükseldi. Ah, benim için tüm camı buhar yaptın. Hiçbir şey göremiyorum. Ketçap lazım. Ketçap aldın mı? Ah, işte böyle. Sana yardım edeceğim. Teşekkür ederim torunum. Ah, ketçabı sık. Ah, hayır, üstüm başım batmış. Hiçbir şey göremiyorum. Sana yardım edeyim.
İşte bununla kendini temizle. Ah teşekkürler Enid. Nerede kalmıştım? Ah evet. Spagetti üzerinde ketçap. Emily ketçaplı spagettiyi sever. Servise hazırım. Ah makarnam hazır ama öyle bırakamam. Onu boyamalıyım.
Yardımına ihtiyacım var.
İşte...
Tahtamı getirebilir misin?
Morluk.
Harika şey. Şimdi makarnayı mükemmel siyah renge boyuyoruz. Böylece çok daha iştah açıcı görünüyor. Tek yapılması gereken ketçap eklemek ve sonunda hazırlar.
Ah bu nedir? Oh, ah sadece ben kaldım. Hızlanmam gerek, makarnam hazır. Her şeyi bebek Emily'ye servis etmem gerek. Ah vay bu makarna. Çok garip görünüyor. Hadi deneyelim. Siyah yemek en iştah açıcı olanı değil. Hmm, berbat. Burada ne var?
Tamam.
Aa, bu lezzetli. Büyük anne yeter yeter. Yanaklarım ağrıyor. Ve burada ne var? Oh, gökkuşağı eriştesi. Henüz yemedim. O lezzetli. Enid sen en iyisisin. Kazanıyor musun? Bu kurabiye parçasını yemeyi bırakamıyorum. Harika, biliyordum. Ve iyi bir saç tokam var. Biliyor musun kim bekle tatlım? Bu senin için. Bunu bir daha asla yapma. Şimdi Emily çizimini bitiriyor ve bunu düzenleyeceğiz. O Emily salata istiyor. Basit geliyor. Bence herkes bununla başa çıkabilir. Haydi gidip yapalım. Genellikle torunlar için salata yaparım. Ah bu çok kolay. Biraz tavuk göğsüne ve tabii ki biraz krakere ihtiyacım olacak. Salatayla çok lezzetli oluyorlar. Ah şuna bak. Biraz peynir rendeleyelim. Ah çok lezzetli.
Vay.
Salatayı daha ilginç hale getirmeyi biliyorum. Sebzelerden bu sevimli küçük şeyleri keseceğim. Ah çarşamba. Ne yapacaksın?
Salatayı kendi tarzımda yapacağım ve her şey kırmızı biberin içinde olacak. Biraz salata ve salatalık ekleyelim, kapatalım ve gözler yerine biraz zeytin koyalım.
Vay çok ilginç. Bu çiçeklerden bir buket. Aa bu havuç mu? Gerçekten pek hoşuma gitmedi. Oo bu ne? Oo yaşasın. Peynir ve tavuk. Bayılıyorum. Peki burada ne var? Bu bir tür biber canavarı mı? Aa, zeytinlerden nefret ederim. Tamam, karar verdim. Büyükannem kazanıyor. Seni seviyorum. Ah, yaşasın. Bu sefer kazanacağımı biliyordum. Ah, sırtım. Ah,
Bakabilir miyim? Tamam. Acı soslu Pringles. Lezzetli ve sadece biraz acı.
Bunları denemek için sabırsızlanıyorum. Ah Chelsea, sosu fazla kaçırmamaya dikkat et. Gerçekten acı. Hmm, beğendim. Diana, sıra sende.
Tamam, bana uyar.
Çikolatalı e, Pringles ve içine batırmak için bir kase e, çikolata sosu. Bu yeryüzünde cennet. Vay, ben de istiyorum.
Hayır, bu tamamen benim. Hmm, ve çok lezzetli. Hey.
Ha, hadi sadece bir cips. Aa, olmaz. Diana, arkadaşlarınla paylaşmayı öğrenmelisin. Yoksa onlar üzülüp karşılık verebilirler. Benim şimdi yapacağım gibi. Of, intikam için yapmayacağım şey yok. Chelsea, bu çok fazla acı sos değil mi? Hayır, bu çılgınca lezzetli ve hiç de acı değil. Gerçekten mi? O zaman tadına bakmamın sakıncası var mı? Oyunu ele verme. Chelsea neredeyse tuzağına düşüyordu. Tabii ki hayır. Bir arkadaş için her şey. Sana yardım edeyim. Bu çikolata parçalarını çok daha iyi yapacak. Teşekkürler. Chelsea, bu şaka kontrolden çıkarsa diye elinin altında bir yangın söndürücü var değil mi? Yanıyor. Sıcak, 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 sıcak. Ah, tabanda değil. Eh, bu başarılı oldu. Hayır, mükemmel çikolata parçalarım. Ah Chelsea, yemeğimi istiyordun değil mi? Al. Oo, bir çikolata şelalesi. Güzel ama biraz dağınık. Hmm, lezzetli. İşte başlıyoruz, işte başlıyoruz. Brokoli, iyi bu hariç her şey. Chelsea, gerçekten çok şanslısın. Ya da bu kömür gibi yanmış. Hmm, hayır, bu harika. Bunu alıyorum. Hayal kurmaya devam et Diana. Hmm, parmak yedirten lezzet. Kıskanma Diana. Senin de kendi brokolin var. Hem de çok daha sağlıklı. Of, bu çok kötü. Ne kadar berbat bir tat. Diana hala Chelsea'den biraz şekerleme kapmayı umuyor ama paylaşmak pek mümkün görünmüyor. Ampul. Brokoli smoothie mi? Eh, bu çok ferahlatıcı ve vitamin dolu olacak. Ve kızımızın yeşil içeceği hemen hazır. Chelsea çok etkilenmiş görünmüyor ama etkilenmeli. Diana şimdi enerji dolu ve neredeyse her şeyle başa çıkmaya hazır. Bakın, küçük bir egzersiz yapıyor. Komik. Bir yudum alabilir miyim? Asla. Tamam, aslında istememiştim. Brokolim çok daha iyi. Dikkat et Chelsea. Çok fazla şeker yemek senin için iyi olmayabilir. Ama çok lezzetli. Ah, of. Uyarılmadığını söyleyemezsin. Hah, o onu alacağım.
De, hayır.
Patlamış mısır. Çok güzel. Tek eksik olan yanında izlenecek iyi bir film. Kulağa hoş geliyor. Hadi gidelim. İstediğin şeyi elde etmenin yolu bu.
Bu harika bir fikirdi. Çikolatalı patlamış mısır ve romantik komedi kombinasyonu eşsiz. Doğru.
Ah yapma. Telefonunu kapat Diana. Sinemadayız. Sessiz ol lütfen. Üzgünüm. Diana, insanları rahatsız ediyorsun. Seninle bir daha asla sinemaya gitmeyeceğim. Gerçi iyi patlamış mısırım var. Hmm, bu harika. Çikolata her şeyi daha iyi yapar. Ne kaçırdım? Patlamış mısırım nerede? Diana olay çıkarmaz. Kesinlikle fark etmeden yedin. Bingo. Sanmıyorum. Patlamış mısır mı? Patlamış mısır mı? Eyvah. Derin nefes al Chelsea. Al bunu Diana. Ama ışıkları kapat. Ah. İyi, hadi bakalım. Acı biberler mi? Zor bir durum Diana. Umarım elinin altında bir yangın söndürücü vardır. <laughs> Hmm, çikolatalı biberler. Bana uyar. Senin baktıklarından çok daha iyi. Hmm, lezzetli. Bingo. Kolunda ne var? İşte başlıyoruz.
Sadece biraz karıştırma. Onları takip edebilir misin? Tamam, devam et.
Dinle. O biberler senin keyfine. Onları yemeye başlasan iyi olur. Ne tilki ama.
Tamam, bununla başa çıkabilirim. Yapabilirim.
Bunun komik olduğunu mu düşünüyorsun?
Yeah.
Hayır. Hiç hoş değil Diana.
Hayır. Ah! Hayır.
Açıl susam açıl. O eğlenceli bir kamera.
Benimki çikolatadan yapılmış. Başlayabilir miyim?
Tabii.
Hmm, çok lezzetli ama bu bekleniyordu.
Fotoğrafını çekmemi ister misin?
Evet, tamam.
Kör oldum.
O, bu benim şansım. E, teşekkür ederim. Ee, yapabilseydim sadece çikolata yerdim.
Oh, tekrar görebiliyorum. İkramım nerede?
Eyvah.
Şimdi bana kameranı ver.
Al, sakin ol.
Chelsea, yakın çekim için hazırlan. Hadi, daha ifadeli ol. İşte böyle. Oh, yardım etmekten mutluyum. Mükemmel, harika.
Bu neyin nesiydi? Gözlerim kararıyor.
Ve işte fotoğraflar. Onları görmek ister misin?
Şey, tamam Chelsea, bunlar senin en iyi fotoğrafların olmayabilir ama sanırım Diana onları herkese gösterecek.
Evet, kesinlikle.